Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Amma ba'd. Bir insanın iyi veya kötü olduğuna herkesin vereceği dünya kadar cevap vardır. Ama bu soruyu Rabbimize yönelttiğimizde onun verdiği cevap gerçekten de bambaşkadır. Allah Azze ve Celle şöyle buyuruyor. فَأَمَّا مَنْ ثَقُلَتْ مَوَازِينُهُ فَهُوَ فِي عِيشَةٍ رَاضِيَةٍ وَأَمَّا مَنْ خَفَّتْ مَوَازِينُهُ فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ. O gün kimin tartıları ağır gelirse işte o hoşnut edici bir yaşayış içinde olacaktır. Ama kimin de tartıları hafif gelirse işte onun yurdu haviye olacaktır. Terazinin iki kefesinin de yüzde elli dengesinde olması iki tarafın da eşit olduğu anlamına gelir. Bir kefesinin diğerine ağır gelebilmesi için yüzde bir oranında daha fazla olması gerekir. Rabbimiz o gün kimin tartıları ağır gelirse işte o hoşnut edici bir yaşayış içinde olacaktır buyurarak iyilikleri yüzde ellinin üzerinde yüzde bir oranla ağır basanların dahi kurtuluşa ereceğini haber vermektedir. Allah subhanahu ve teala yüzde seksen veya yüzde doksan oranında iyi olanlar hoşnut edici bir yaşayış içinde olacaktır dememiş, aksine tartıları ağır gelenler hoşnut edici bir yaşayış içinde olacaktır buyurmuştur. Demek ki mesele yüzde elli bir oranında iyi olabilmektedir. Allah için söyleyin, acaba etrafımızdaki arkadaşlarımız, kardeşlerimiz, dostlarımız, eşimiz, çocuklarımız yüzde elli bir oranında iyi değiller mi? Eğer iyi iseler onlar Allah katında cennete hak edecek kadar kaliteli insanlardır. Değillerse cehenneme gideceklerdir. Allah Azze ve Celle yüzde elli bir oranında iyi olanlar cennete gidecek kadar iyi kimselerdir dediği halde biz nedense ilişkilerimizde hep yüzde yüzlerde iyilik arıyor, azıcık yanlışları olan kardeşlerimizi bir çırpıda silip atıyoruz. Ne dersiniz? Sizce dengelerimiz ve değer yargılarımız değişmiş gibi durmuyor mu? Velhamdülillahi Rabbil alemin.